Ahmet Enes neredesin? Bak ben geldim. Seni yiyeceğiz Liza ile birlikte. Liza git bakalım abin nerede? Saklambaç oynuyoruz çocuklar.
Evet.
Ahmet Enes'le saklanıyoruz.
Evet.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma Ahmet Enes. Nereye girdin acaba? Dur.
Burada.
Aa, Liza sessiz ol anneciğim. Dur bir lambayı açalım. Evet ses geliyor. Sesi geliyor. Ahmet Enes'in sesi geliyor çocuklar. Liza abini gördün mü?
Ya.
Çocuklar gördünüz mü siz Ahmet Enes'i ya? Ahmet Enes neredesin? Liza önden git anneciğim bir bakalım. Nerede Liza? Odaya mı bakalım?
Evet. Aa, burada bir sepet araba değil mi?
Aa, oyuncakların arasında mı saklandı acaba? Yaklaştık geliyoruz.
O ne?
Ahmet Enes acaba kapının arkasında mı Liza? Şu yatağın arkasına saklanmış olabilir bakalım. Evet çocuklar Liza.
Orada da değil.
Acaba arkasında mı yatağın? Yok hayır burada değil Liza.
Ya, bakın.
Dur bir dakika. Evet Ahmet Enes senin sesini duyuyorum. Ses ver oğlum. Neredesin? Yok burada değil.
Anne geldi.
Nerede anneciğim?
Gel.
Nerede? Liza anlamadım tekrar söyle.
Ben biliyorum.
Sen biliyor musun? Tamam geliyorum. Tamam. Geliyorum. Nerede anneciğim? Bir dakika mutfakta olabilir. Hayır hayır mutfakta değilmiş Liza. Sessiz. Kapıda olabilir mi? Aç bakalım kapıyı. Ben mi açayım? Seni yiyeceğim, seni yiyeceğim, seni yiyeceğim, seni yiyeceğim. Ahmet Enes'i görünce yiyeceğim. Nerede acaba? Yaklaştık sanki. Sanki yaklaştık. Dur Liza burası çok karanlık. Bir lambayı açalım. İnanmıyorum. Sesini duyuyorum senin. Bak saklandın ama seni buldum. Liza abini bulduk artık sen cezalısın. Seni biz bulduk o zaman sen istediğimizi yapmak zorundasın. Çekil Liza. Şu perdeyi bir düzelteyim.
Ama yapmayacağım ya, yapmayacağım.
Ayağına ne oldu?
Anne.
Ahmet Enes cezalı. Çünkü bizi üzdü demin. Hep ağlıyor. Böyle olmaz Ahmet Enes, tamam mı? Liza sen onun oyuncağını alıp oyuncak odasına götürüyorsun ve sen artık oyuncağınla oynayamıyorsun. Hiç bakma öyle. Hiç bakma. Liza götür, abin cezalı.
O zaman bilgisayarımı çöpe akıtıp atacağım.
Çocuklar görüyor musunuz? Ahmet Enes bana neler söylüyor. Tamam anneciğim, bırak abinin bir oyun, oyuncağını. Kendin götürebilirsin Ahmet Enes. Artık saklambaçta oynamayacağız seninle. Hadi gel Liza, biz gidelim. Biz kendi kendimize oynayalım. Ahmet Enes'le oynamayalım. Getir oyuncağını, çık oradan anneciğim. Oyuncak odasına götür onu. Hadi bunu sen al, sen bana. Tık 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 yap. Al anneciğim. Tamam hadi böyle.
Anne, kulağına bir şey söyleyeyim mi?
Yok, şimdi söyleyebilirsin anneciğim.
Anne.
Söyle anneciğim.
Nisa'yla biz seni böyle biz Nisa'yla küçük cadılar olalım. Sen de bizi bizle saklan.
Tamam. O zaman siz küçük cadılar olun, ben saklanacağım. Çocuklar saklanmam gerekiyor.
Anne dur. Dur bu arabamı arabamı önce bu lazım abime.
Tamam. Tamam hadi götür ver abine.
Ama
Saklanıyorum çocuklar.
saklan. Anne
Onlar beni burada kesinlikle bulamaz. Hemen kapımı.
kapıyı kapat.
Kapıyı kapatıyorum.
Anne başka bir yer hani saklanacak.
Tamam sen git, ben saklanacağım. Hadi sen git abine. Saklanıyorum.
Ama abla seni.
Tamam. Siz gidin, ben saklanacağım. Başka yere saklanacağım.
Kapıyı kapat.
Tamam siz gidin. Siz odaya gidin. Hayır hayır oraya değil Ahmet Enes. Siz gelin bu odaya. Ben saklanacağım sizden. Siz beni bulamayacaksınız. Hadi çabuk. Tamam kapıyı da kapatın. Siz benim nereye gittiğimi görmeyin. Kapıyı kapatın. Evet onlar benim nereye gittiğimi görmeyecekler. Oyuncak odasına saklanacağım. Ya da dışarı mı gitsem, beni burada hemen görürler çocuklar. Ne yapsak acaba? Hmm, şöyle buraya saklanayım. Evet. Geliyorlar, sessiz olun. Şşş, sessiz olun. Geliyorlar. Bakalım. Beni buldular.
Burada bir şey koydum sanki.
Geliyorlar. <laughs> Ama siz beni hemen buldunuz. Böyle olmaz ki.
Böyle yer olmuş. Hadi başlayalım.
Tamam baştan hadi gidin, ben tekrar saklanacağım. Hadi koşun. Kapıyı kapatın.
Tamam. Tamam.
Evet çocuklar. Bu defa çok iyi bir yere saklanacağım ve beni bulamayacaklar. Açmayın, gelmeyin. Evet çocuklar, şuraya saklanacağım. Evet, kapıyı kapatacağım. Beni bulamayacaklar şimdi. Bekleyin. Şş, sessiz olun. Arıyorlar beni şu an.
Ben geldim. <laughs>
Seni buldum. Seni buldum.
Baktım sizin beni bulacağınız yok, ben bulunayım dedim.
Bu nerede şimdi?
Evet.
Anne bir daha.
Tamam. Kanalımıza abone olarak bildirim tuşuna basmayı unutmayın.
Bir daha. Bir daha.
Tamam anneciğim, bir daha yapacağız.